Oğlum hiçbir şey yok lan.
<laughs> Tam tam bir bot şeyi.
Meğer bir tane bile bir şey yok.
Oha.
Eyvah.
Bomba attılar.
<laughs> Arif'i de bombaya oturtacak şimdi ama.
Kim attı lan o bombayı? Hangi şerefsiz?
Bak o dikkat et bak o pembe evde bak pembe mavi ev var ya. Heh, heh, solunda bak.
Tam nerede? Nerede oğlum?
Oğlum oradan bir yerden bomba geldi. Dikkat et diyorum sana.
Oğlum bence dağlardan geldi o sana.
Oha.
Oğlum ayak sesi alıyorum ben de.
Ben de.
Biri yürüyor ama. Nerede?
Dur bir dakika ses kasalım.
Heh, geliyor.
Bomba var mı?
Yok.
Oha.
Onu.
Oy.
Oğlum adam ışından.
Adam ne oynadı? Ne yaptı oğlum adam?
O bu kişi bizi öldüren işte.
Adam ne yaptı oğlum?